Hangi yüzle buradasınız?
Taziye yeridir burası, böyle konuşmaya hakkınız yok.
DEM Partili milletvekili taziyeyi provoke etmeye çalıştı. Ancak taziye sahipleri izin vermedi.
Böyle propagandadır. Bunlar başka hiçbir şey yapmıyor. Bizim köyün huzurunu da bozuyor.
yirmi Haziran'da Diyarbakır'ın Çınar ve Mardin'in Mazıdağı ilçesinde çıkan yangınlarda on beş kişi hayatını kaybetti. Devlet yangının ilk anından itibaren bölgedeydi. Yangında canlarını yitirenlerin ailelerinin yanındaydı. Mardin Valisi Tuncay Akkoyun da Mazıdağı ilçesi Yücebağ mahallesinde ailelere taziye ziyaretinde bulundu. Ölenlerin yakınlarına başsağlığı diledi, acılarına ortak oldu. O esnada taziye evinde bulunan DEM Parti Mardin Milletvekili Salihe Aydeniz, valinin ziyaretini provoke etmeye çalıştı.
Hangi yüzle buradasınız?
Taziye yeridir burası, böyle konuşmaya hakkınız yok.
DEM'li vekil taziye evinde gerginlik oluşturmak istedi. Mahalle sakinleri ve hayatını kaybedenlerin yakınları buna izin vermedi.
Böyle propagandadır. Bunlar başka hiçbir şey yapmıyor. Bizim köyün huzurunu da bozuyor.
Biz sabırlı olacağız. Biz köylümüzün, vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz inşallah. İnşallah.
Mahalle sakinlerinden biri gözyaşlarını tutamadı. Vali Tuncay Akkoyun'dan özür diledi. Akkoyun yaşlı adama sarılarak onu teselli etmeye çalıştı.
Hayır hayır, canını sıkma sen. Biz sizi biliyoruz. Sizi biliyoruz. Olur mu? Olur mu? Estağfurullah. Sen biz gel sarılayım gel. Gel.
Ya
Sen canını sıkma. Olur mu? Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Allah rahmet eylesin.
Biz böyle istemiyorduk.
Dün de yalnızdaydık. Bugün de yalnızdayız. Yarın da yalnız olacağız.
Mardin Valisi Tuncay Akkoyun ve mahalle sakinlerinin sağduyusu sayesinde DEM'li vekilin taziye evini provoke etme girişimi engellendi.
Ama ne yapalım?